Aslında iki tane Boğaz'da önemli haber vardı bu gece, bu akşam. Bir tanesi şimdi e, tahıl koridorunun açılması, Türkiye'nin yirmi iki Temmuz'da Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin de gelerek e, imzalamış olduğu ilk gemi, o anlaşmanın sonucunda ilk gemi Boğaz'a girecek. İstanbul Boğazı'na girecek.
Doğru.
Diğer mesele de Tayvan Boğazı'nda. Yani Çin'le Tayvan arasındaki bu gerilim Amerikan Temsilciler Meclisi Başkanı'nın inişiyle birlikte e, bu iki boğaz dünya siyasetinin e, ve tartışmaların gündeminde. Şimdi e, belki tahıl meselesinde konuşuruz ama bu tabii Pelosi kendine has bir siyasetçi. Yaklaşık kırk yıldır e, Temsilciler Meclisi, yani kongrede olan ve ağırlığı gerçekten sadece az önce Ahmet Hoca'nın bahsettiği gibi sıralamada üçüncü kişi olmasından değil, e, çok eski bir siyasetçi olmasından, zaten seksen küsur yaşında e, ve tabii ve şey yani kendi ağırlığı olan ve geriye geldiğinde hatırlayın Trump'a böyle bir hayli sert eleştirilerde bulunabilen e, ilginç bir siyasetçi.
Tabii onun için de o, o makamda.
Dolayısıyla e, Nisan ayında planlanmış olan bu gezinin korona olması sebebiyle ertelendiği ama bu şimdi gerçekleştiğini biliyoruz. Muhtemeldir ki Amerikan yönetimi çok da istekli olmamıştır. Ama e, oraya gittiğinde, Tayvan'a indiğinde Pelosi'nin verdiği mesajı hatırlarsak otokrasilerle demokrasiler arasındaki rekabetten, mücadeleden bahsetti ve yirmi üç milyonluk Tayvan'a verilmesi gereken destek. Tabii şimdi bu Amerika'nın klasik siyaseti aslında. Yani burada demokratlar ve cumhuriyetçiler açısından çok büyük bir fark yok Tayvan meselesinde. Yani Çin'in Tayvan'ı bir şekilde işgal etmesi diyelim. E, ne istemiyorlar. Fakat tabii uluslararası siyaset açısından bakıldığında Tayvan dediğimiz yer bugün öyle sıradan bir yer değil. Baktığımızda bin dokuz yüz kırk dokuz Çin devriminden sonra ta yetmiş bire kadar Çin'i temsil etmiş, B M'de temsil etmiş bir ülke. Şimdi uluslararası statüsü açısından da böyle bir e, tek Çin politikası Çin tarafından değerlendirildiğinde çok olmazsa olmaz, onların e, toprak bütünlüğü açısından çok değerli bir konu. Peki e, bu meselede Amerika neden böyle bir sıkıntılı durumu gündeme getirdi Çin'le ilgili diye sorarsak, ben Pelosi'nin kendi kişiliğinin bunda önemli olduğunu düşünüyorum. Birincisi bu. Yani o, o kişi Pelosi olmasaydı belki gitmeyebilirdi. İkincisi, Çin'in tabii bir şekilde yükselen güç olduğu ve Amerika'nın en önemli rakibinin Çin olduğu hem demokratlar hem cumhuriyetçiler arasında paylaşılan ortak bir nokta. Ve hatırlayın, Obama ile başlayan, Trump'la devam eden ve bence Biden döneminde de pek hız kesmeyen bir Çin'i sınırlandırma, Çin'le mücadele gündemi var.
Arada Ukrayna, Rusya'nın Ukrayna'yı işgaliyle beraber bir e, sanki Çin biraz, bu rekabet biraz kenarda kalır gibi oldu ama işte bakın bir Tayvan meselesiyle bu yeniden gündeme geldi. Şimdi şunu söylemem lazım. Biz artık e, büyük güçlerin rekabetinin yeni dünyasına girdik. Bunun belki ipuçlarını e, önemli şekilde koronavirüs döneminde gördük. Sonrasında Rusya'nın Ukrayna'yı işgaliyle gördük. Ve birçok açıdan bakıldığında Batı'nın yaptırımlarıyla boğuşan ve belli ölçülerde de rublesi değer kazanan ve yaptırımların tersine etkilerini Avrupa'ya enflasyon, enerji krizi vesaire e, tedarik zincirlerinin bozulması şeklinde e, geri çevirebilen bir Rusya var. Ve böyle bir dönemde Amerika-Çin gerilimi e, bu büyük güç rekabet dünyasının yeni bir gerilimi olmaya aday. Burada ben de herhangi bir şey olacağını düşünmüyorum. Hı hı. Çinliler ateş yakar, ateşle oynamaktır vesaire demiş olsalar bile bu tepkiyi verebilecek durumda değiller.
Neden değiller?
Çünkü bu e, bu düzeyde birisinin e, uçağını hedef almak, yani bir şekilde e, onu hedef almak direkt savaşı başlatmak olur.
Elbette o çok ileri bir adım.
Şimdi şöyle bir sorun var. Çin'le Amerika açısından şöyle bir denklem var. Amerikalılar Çin'in yükselmekte olduğunu ve Amerika'nın rakibi olacağını ilk defa konuşmuyorlar. Geriye doğru birkaç o iki, bir iki on yıldır sürekli olarak en önemli şey Çin'dir Amerikalıları stratejistlerin gündeminde. Ama şunun farkındalar. Yani Çin'i önce Dünya Ticaret Örgütü'ne de alarak, tabiri caizse liberal ekonomik düzenin içine alarak belki biraz da acaba demokrasiler dünyasına yakınlaştırabiliriz mi diye uğraştılar. Fakat sonra gördüler ki bu liberal ekonomik düzen Çin'in işine geliyor, Çin'e yarıyor.
Daha da büyütüyor.
Bu sefer de tersine Çin'i nasıl baskılayabiliriz diye Hint-Pasifik bölgesine odaklandılar. Şimdi peki burada Çin'i ne zaman karşımıza alalım? Bu soru ertelendikçe Çin'in yükselişi artıyor. Evet, Avrupa'da, Afrika'da, İsrail'de, orada burada birçok yerde Çin'i sınırlandırmak için uğraşalım ama bir gün karşı karşıya geleceğiz. O halde ne yapmalıyız? Kimileri bunun bir şekilde Çin'le e, rekabet ederek ama savaşa gitmeden yönetilmesi gereken bir gerilim olduğunu düşünüyorlar. İleride hegemonik güçlerin yer değişimi olur mu tartışması var. Diğer bir e, kesimse şunu söylüyor. Çin'le kapışma eğer kaçınılmazsa daha da güçlenmeden biraz daha bunu erken yapsak mı? Şimdi eğer bu tür gerilimler iyi yönetilemezse Amerika tarafında, A B D tarafında bu gerilimi ısıtmak isteyen bir zihin ortaya çıkabilir. Hmm. Pelosi buna karşılık geliyor mu, gelmiyor mu? Ee, ona bakmak lazım ya da fikir olarak beslendiği bu anlamda bir ortam var mı? Buna bakmak lazım. Peki Çin tarafında durum ne derseniz, Çin tarafında da şöyle, Çinler çok uzun bir süre kendilerine küresel güç dendiğinde bile rahatsız olurlardı. Hı hı. Çok mütevazi şekilde biz bölgesel bir güçüz falan derlerdi. Yani bir nokta dört bir nokta beş milyarlık bir nüfus ve dünyanın iki numaralı ekonomisi ve sürekli bin dokuz yüz yetmişlerden itibaren sürekli hızlı yüksek büyümeyle gelen bir gücün öyle mütevazi güç olmayacağı belliydi.
En son Xi Jinping'le beraber Çin dünya siyasetinde bir iddiasının olduğunu ortaya koydu. Bunu açıkça ilan etti, buna dair kitap yayınladı vesaire. Dolayısıyla eskisi gibi mütevazi bir Çin yok. Siyaseten ve askeri olarak gücünü kullanabileceğini ima eden bir güç, bir güç halinde. Fakat bunun karşılığı nedir dediğimizde, yani Güney Çin Denizi'nde, işte Çin'in etrafındaki bölgede Amerika'nın olmasından sürekli rahatsız olan ve bunun başta Tayvan olmak üzere e, farkında olan, buna yönelik politikalar geliştirmeye çalışan bir Çin. Peki buna rağmen Xi Jinping ne yapar? Bunu bir erken, Amerika ile bir erken çatışma, bir gerilim durumunda kendisinin, yani Çin'in yükselişini, onun da işine gelmez.
O da onun işine gelmez.
Dolayısıyla e, bu gerilimler bence devam edebilir. Bu tür gerilimler devam edebilir. Bu söz diyalogları devam edebilir. Ama bunun hızlı bir sıcak çatışmaya dönmesini beklememek lazım.
Anladım.
Şu kayıtla birlikte eğer bu stratejik kapışma kaçınılmazsa ve eğer Çin'de de bu tarafta da bu gerilimi gerektiğinde karşılığını veririz konumunda olan siyasetçiler varsa e, bu gerilimin değersiz olduğunu da düşünmemek lazım. Bundan sonra ben Hint-Pasifik bölgesinin sürekli ısınacağını düşünüyorum. Ha ne zaman böyle bir sıcak çatışmaya gider onu bilemeyiz. Fakat isteriz ki tabii ki gitmesin böyle bir yere.
Anladım. Elbette.
Ama orası ısınmaya açık bir bölgedir. Amerikalılar da yani ilk başta istemeseler bile, Biden yönetimi istemeseler bile Pelosi'nin gitmesini arkasında durmak zorunda kaldılar. Aksi takdirde Amerika'nın o gücünün hı hı. E, karşılığı olmayacaktı.
Peki. Teşekkür